Düz Minecraft'ın on dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ben Mustafa. Kaldığımız yerden yine her zamanki gibi devam ediyoruz. Ee, evimizin tavanını yapıyorduk. Ben burayı video dışında yapacağım dediğimde unuttum ya. Bayağı yorgundum. Uyudum bugün. Ee, işlerim falan vardı. Dışarı çıktım, bir şeyler yaptım. O yüzden böyle oldu. Yapmaya çalışacağız. Şimdi ne yapıyoruz abi? Ee, bizim bayağı taşa ihtiyacımız var. Tavanı bayağı şuraya kadar kapatacağız. Şöyle. Şu hizadan tabii ki. Bunun haricinde yapacağımız bir şey yok. Abi demirleri biz eritelim. Demirlerimiz vardı bizim. Bir saniye. Demirler. Tamam. Erisinler abi onlar orada. Ha bura güzel oldu ya. Burası harbi güzel oldu ha. Şöyle. Balkon gibi burası güzel. Tamam. Tamamdır o iş. Şimdi devam edelim abi. Şuradan alalım biraz ya. Abi kömür de varmış. Abi nasıl bir algoritmaysa YouTube'un algoritması. Uzun uzun açıklamalar yazıyorum böyle. Dolduruyorum. Bin karakterlik şeye dokuz yüz sekiz yüz tane karakter açıklama yazıyorum. İzlenmiyor. Hiçbir şey yazmıyorum. İzleniyor. Şaşırdım. Nasıl bir şey ben anlamadım ya. Cidden. Şaşırtıyor beni YouTube. Abi toplayabildiğimiz kadar taş toplamamız lazım.
Güzel, bayağı toplamışız. Şimdi ne yapıyoruz? Hı, tamamdır abi. Şu ortalığı bir aydınlatalım. Zombi mombi spawn olmasın giderek. Hı, çok güzel. Tamamdır abi. Şimdi geldik buraya. İlerisine. Onu da şuraya kadar uzatmamız lazım. İyi, çok bir şey kalmamış. Her yerin kırık taş olması lazım.
İlan fazla uğraştırmadı bizi ya. Tamam, bayağı çok uğraşmadık. Ben bayağı uğraşırız diye çabalıyordum ama çok uğraşmadık. Hı, tamamdır o iş. Bu da tamam. Abi güzel oldu ya, değil mi? Sadece şurayı bir topraktan kurtarsak. Daha sonrasında her yeri kırık taş yaparım abi ben. Hı, çok güzel. Şimdi şurayı kapatmaya geldi sıra. Taş da bitmiş anasını satayım. Bitti. Çok güzel. Abi şimdilik kalsın. Ee, idare yaparız onu daha sonrasında. Madene ince, inelim bir. Ee, hem oradan taş da alırız. Dönüşte hallederiz, düzeltiriz evimizi. Bizim burası sandık bölmesi olacaktı. Öyle konuşmuştuk galiba. Ve çit döşeyecektik. Çit neredeydi lan? Nasıl yapılıyordu çit? Şöyle miydi? Başka çubuk da yok ki arkadaş. Dur uyuyalım bir sabah olsun da. Tamam, çalışıyor kameramız, sıkıntı yok. Dikeleyim şöyle kamerayı ortalayalım. Bu tahta yok zaten, fazla harcamak istemiyorum ya. Şöyleydi galiba. Bakayım. Doğrusu hemen, evet tamam. Hemen biraz odun toplayalım. Şunu şuradan alalım mesela. Tamam, bunu buradan aldık. Bakayım. Evet tamam. Temizleniyor.
Abi kaç gündür Yüce Turan videosunu atmayı unuttum. Kaç gündür ben bunu bugün atayım da sabah on birde onu izleyelim, olur mu? Kaç gündür atacağım unutuyorum sürekli. Part iki kaldı, part bir yaptık da. Onu atayım çıksın aradan. Ondan sonra yeni bölümler düzenli bir şekilde gelecek. Unuttuk onu, Minecraft odaklı oynuyoruz ya. Aklıma gelmiyor genelde. Bakayım. Yeter abi, bayağı topladık baksana. Ya buraya duvar değil de çit yapsak nasıl olur? Uğraşmayalım bir daha buraya ya. Hem evimizin önü aydınlık olsun, ışık alsın. Değil mi? Mantıklı. Şuradan itibaren şöyle çit döşesek çok güzel olur gibi geldi bana. Tamam, bayağı çit yaparız biz buradan. Bayağı dediğimizde kırk tane çıkmadı lan. Tamam. Böyle iyi değil mi? Gayet güzel oldu. Şuradan itibaren çit döşeyelim. Tek giriş kapısı olsun. Tamamdır abi. Gayet güzel oldu bence. Hı, mis. Bunları da şuradan alalım. Taş yetmedi lan. Allah cezanı vermesin. üç tane mi lazım? Hı, tamamdır abi. Evet, güzel oluyor. Tamam. Evimiz tamam.
Şimdi e, yatağımız orada kalsın şimdilik. Yatağı kalmasın, ne yapalım? Şöyle koyalım yatağımızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki. Şöyle bir. Başka yünümüz var mı bizim? Yok. Tamam. Yatağın bir tane de buraya koyarız. Güzel olur öyle. Oturttururuz. Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Oldu. Şimdi abi bir maden hazırlığı yapalım. Yine üç oldu. üç tür maden hazırlığı yapıyoruz. Ee, üç mü ne? üç. Evet üç oldu. dört galiba. dört seri oldu. Birincisinde madene yetişemeden öldük. İkisinde yetiştik. Bu da üçüncü oluyor. Bunda yine madene yetiştik. Hayırlısı, dur bakalım. Abi alacağımız çok bir şey yok. Ee, yemek almamız lazım. Şöyle konumunu alayım abi. Ney? altmış altıya on bir. altmış altıya on bir. Tamam. Güzel. Konumumuzu aldık. Biraz hayvan keselim. Uzaklaşabiliriz. Önemli değil. Daha hiç mi hayvan yok ya etrafta? Oo. Oo. Güzel. Bizim ormanın içine ev yapmışız anasını satayım. Ben biraz keşfetmek lazım etrafı aslında ama neyse. Geçti artık işte. Oo, köyde varmış burada. Tamam abi, bu oyun biter ya. Koyunlar var, onları alalım. Mekan güzel. Abi şimdi sandık var mı? Sandık bakalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yoktur.
Sakin olun şampiyonlar. O deri ceket, deri pantolon. Güzel. Hemen giyelim abi şunları. Şunları alalım. Lazım olurlar. Velet. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayım. Ne var? Ee... <laughs> Evet, yarınki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.